Ne oldu Ali İhsan Efendi? Yolunu mu kaybettin? Köy meydanı şu taraftadır. Burada anırırsan sayılmaz. Hatırlatırım.
Anurmaya gelmedim Adalet Hanım. Sizi teknoloji ve insan zekasıyla tanıştırmaya geldim. Sistemimiz tamamdır. Allah'ın izniyle.
Senin ayı oğlu ayu bana mesaj atacak, he mi?
Ayı oğlu ayı sana mesaj atacak ama sen o mesajı açıp okuyabilir musun? Orasını bilemem.
Hakikat mi ka?
Vallahi sabaha kadar çalıştılar, yaptılar bir şeyler. Deneyecekler işte.
Ha, iyi, iyi, çok güzel. Çalıştığını bir görelim de.
Hadi Orhan, takalım şunu.
Bu akşam şanlık var, şanlık eğlence var. Eğlence var, hadi, hadi eğlence var. Çay parasıyla koltuklar da bedava. Orijinal seslendirme.
Sensörlerden biri burada. Biri de burada. Açma kapama düğmesi burada. Orhan, kabloyu bağladın mı? Gel. Geç, geç, geç. Hazır mısınız hanımlar?
Hazırız.
Gülben, sen şimdi ayısın. Affedersin, temsil misal söyledim. Şimdi sen sensörlerin arkasına gideceksin, bekleyeceksin. Ben sana gel diyeceğim, geleceksin. Tamam mı?
Tamam dayı.
Yürü. Geç, git, git, git. Git öte, git öte, git. Ha, bekle. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız, haydi.
Hazırız.
Biz de hazır mıyız?
Hazırız.
Yürü. Orhan, çalmadı kablo.
Ben bağladım hepsini.
Hepsini hadi. Tam nasıl bağladın kabloyu Orhan?
Ben hepsini o atölyede nasıl yaptıysak öyle yaptım.
Sistemine başlatma.
Aynını yaptım. Atölyedekinin aynını yaptım.
Ama mesaj gel.
Şu an sınırı geçmiş bulunuyorum. Merak etmeyin. Bahçenize, armudunuza dokunmadım. Bu bir tatbikattır.
Sevgilerimle köyünüzün ayısı Badem. Not! Adalet ablamın ellerinden öperim.
Badem'den de kısa mesaj aldım ya. O gam yemem artık ha.
Adalet, artık benimle iddialaşırken dikkatli olmalısın. Ben ne dedim? Yaparım dedim. Ne oldu? Yaptım.
Yani mühim bir mesele halloldu. Badem gelince Adalet teyzemin haberi olacak. Onun için...
Tamam tamam iyi, çok güzel başardınız, yaptınız iyi.
Birlikte şahane bir ekip olduk. Çek.
Şu kadının afrasına tafrasına bak.
Orhan gel bakalım şu sensörlere görelim.
Ya resmen dört tarafımı kuşattı kadın ya.
Aman taktın kafaya sen de. Boş ver. Zaten az kaldı, yarın gidiyor. Asabiyetun sana zarar.